Yargılamak için şu iddianameyi bir ortaya koyun bakalım diyorduk. Bin felaketi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait çok daha tutarsızı, çok daha boşu, çok daha perişanının çıkacağına olan inancımla bugün çıkmış iddianamede ne görüyorum? Koca bir suçlanan kişi yapmadığı kalmamış ama itirafçı olmuş, örgüt kurmuş dışarıda, güya o örgütte birlikte suç işlediğini iddia ve iftira ettiği kişilerin hepsi içeride.
Şimdi Sayın Altıparmak, bu meseleyi sizden bir değerlendirme olarak rica edelim. Neler söylersiniz? İddianameyi göz gezdirdiniz. Savcı nasıl bir çatı kurmuş, nasıl ilişkileri birbiriyle bağlantılandırmış ve tabii ki CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bu açıklamasını nasıl yorumlarsınız? Hani az önce yayına girerken de söyledim. Hani biz haber merkezinde 5 editör bunu paylaşıp yüzler sayfa okumaya çalıştık ve hala başaramadık. Bir bölümüne baktık. Devam ediyoruz ama Sayın Özgür Özel yarım saat 40 dakika içerisinde bütün iddianameye hakim olmuş gibi açıklamalar yaptı. Nasıl yorumlarsınız?
Şöyle söyleyeyim, ben yapay zekaya yüklemeye çalıştım, almadı. Yani bir özet çıkarsın istedim bana. Onu yapamadı yapay zeka. Dolayısıyla bunu şu an itibariyle kim baştan sona okudum derse savcı haricinde bence çok gerçeği yansıtmaz. Zaten söylediği şeyler de aslında öncekinden farklı değil. Ama şunu söyleyebilirim ben özetle. 63 tane eylem var. Her eylemle ilgili ayrı ayrı değerlendirme var. Ve ihale sistematiği üzerinden bir olaya yaklaşım söz konusu. Yani ihaleler nasıl rekabet ortamı bozularak daha önceden bir takım firmalar kendi aralarında paslaşarak ve sürekli aynı firmalar arasında ihalelerin bir biçimde alınmasının nasıl gerçekleştiğini anlatıyor. Ama burada en çarpıcı olan husus şu. Bunu görmek gerekiyor. Burada gizli tanık Yaprak isimli birisi var. 15.11.2024 tarihinde Cumhuriyet Başsavcılığına bir yazı yazıyor. Ve bu yazıda baştan sona aslında kimin hangi suçu işlediği, hangi ihaleleri nasıl aldığı ve bu ihalelerin hangi belediyelerden anahtar kişilerinin, özellikle başkan, başkan yardımcısı veya buna benzer kişilerin kimler olduğuna dair detaylı bir veri ortaya koyuyor. Bu veri Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleriyle örtüştüğü gibi dosyanın tamamındaki neredeyse okuduğum kadarıyla söylüyorum bunu, şahitlerin veya olayın içerisindekilerin verdiği ifadelerle örtüşüyor. Şöyle örtüşüyor. Örtüşme de şu şekilde.
Bir Aziz İhsan Aktaş var, suç örgütü lideri olarak belirtiliyor. Onunla ortak olduğuna dair mesela ofisine gelip giden veya onunla bir biçimde telefon görüşmesi yapan kişilerin aslında ya ihaleyi alan kişi ya da ihalenin verilmesini sağlayan belediyedeki anahtar kişi olduğu yönünde tespitler var. Bu tespitlerin neredeyse tamamı Aziz İhsan Aktaş ve o Yaprak isimli belirtilen gizli tanığın dışındaki ifadelerle besleniyor. Şimdi bizim hukuk tekniği açısından beklediğimiz budur. Yani hukuk tekniği açısından biz suçun içerisindekilerin dışında kalan kimselerin de bu işin işleyişiyle ilgili hususu ortaya koyup koymadığı noktasında delil ararız. Bir de bu dosyalar, bu tip dosyalar idari dosyalardır. Yani ihale iş ve işlemleri aslında ihaleden biraz anlayan kimseler dosyaların tamamını bir araya getirip bir kompozisyon çıkardığında ister istemez o konuyla ilgili bir tekel yoksa bazı firmalar veya bazı firma ortaklıklarının ismiyle birlikte ortada bir ihale alma durumu söz konusuysa bundan olağan şüphe duymak zorunda. Bir başka nokta da şu İbrahim Bey. Dosyada şunu görüyorum ben. Özellikle bu işin neden yapıldığı konusu tartışılıyor. Yani bu siyasi anlamda bu işten para kazanıp bir şekilde rüşveti alanların yanında veya rüşveti verenlerin yanında bir başka hususun da altını çiziyor aslında iddianame. O da şu: bu iş siyasetin finansmanı için özellikle Ekrem İmamoğlu ekibi çerçevesinde değerlendirilmiş veya 63 tane yapılan bu eylemde 63'ün neredeyse tamamında bir takım payların bu maddi olarak, nakdi olarak da olabileceği gibi araç veya buna benzer aynen dediğimiz, aynen bir imkan sağlanması suretiyle de bir biçimde ihaleye fesat karıştırma eylemlerinin, suçlarının oluştuğunu iddia ediyor.
Sayın Altıparmak, zaten söz konusu isimlere tahsis edilen araçlar sabit yani. Hani kamera görüntüleriyle, ruhsatıyla, araç plakasıyla, her şeyle sabit, elimizde görünen meseleler yani bunların inkar edilecek şeyler değil.
Yani
Şöyle bir soru sorsam çok vaktinizi almadan. Şimdi CHP Genel Başkanı Özgür Özel diyor ki ya diyor iddianamede bir numaralı sanık diyor adli kontrolle işte o serbest diyor da adli kontrolle evinde, diğer sanıklar cezaevinde diyor. Bu etkin pişmanlık meselesini egzajere mi ediyor CHP yoksa anlamamazlıktan mı geliyorlar?
yok, bence çok çok net bir şekilde bildikleri kanaatindeyim. Çünkü bildikleri şeye bu kadar egzajere edebilirler. Bilmedikleri şeye bu kadar müdahale edemezler. Ben bilindiğini biliyorum. Bu Aziz İhsan Aktaş'ın bu dosyada en fazla ceza alacak kimselerden birisi olduğunu da göreceğiz. Ama şu var, 3 evresi var bu etkin pişmanlığın. Bir, suç oluşmadan veya suçla ilgili herhangi bir soruşturma başlamadan önce etkin pişmanlık. İkincisi Aziz İhsan Aktaş'ın bulunduğu, yani soruşturma başladıktan ama karar verilmeden önce yapılan bir etkin pişmanlık beyanı. Bir de mahkeme aşamasında ve karar verilmesi evresine doğru ortaya konulan etkin pişmanlık. Bunların üçü de birbirinden farklı biçimde ceza alınmasını veya cezasızlık halini öngörüyor. Burada Aziz İhsan Aktaş'la ilgili mahkeme suçlu bulursa etkin pişmanlık hükümlerine göre bir indirim yapabilir ama bu cezasızlık durumu doğurmayacaktır. Burada etkin pişmanlığın amacını anlamak gerekiyor. Ya burada Aziz İhsan Aktaş etkin pişmanlıktan faydalanıp birilerine iftira attı mı yoksa gerçekleri mi söyledi tartışmasının aslında burada düğümlendiğini bilmek gerekiyor. O da şu: bir kişinin söylediği sözlerin tamamını mahkemeler veya yargılama veya soruşturma evresinde savcılık hiçbir şekilde alıp tamam sen etkin pişmanlıktan faydalandın diyemez. Bunun dosya dışı, ya daha doğrusu beyan dışı dosyada bulunan belgelerle bir şekilde tesvik edilmesi, onaylanması lazım. Burada da 3 tane unsur var. Birincisi, diğer tanık beyanlarıyla bu durum uyuşuyor. Para transferleri noktasında ortada bir takım banka veya buna benzer kayıtlar söz konusu ve görüşme trafikleri, işte falan kişi Aziz İhsan Aktaş'la veya X şahsıyla görüşüyordu dediğinde bunun teyidinin yine telefon veya işte buna benzer iletişim tespitiyle yapılması söz konusu.
Peki.
Bunlar olmadan etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanılması mümkün değil. Ben bu sürecin, bu yargılama sürecinin biraz uzun süreceği kanaatindeyim. Çünkü 63 tane ayrı eylemle ilgili aslında 63 tane dosya varmış gibi düşünmek gerekiyor burada. Onun için bu süreç biraz daha uzun sürebilir. Ama şu var, iddianamedeki bulgular ciddi bir şekilde bazı suçların net biçimde işlendiğini ve suçun hangi saikle işlendiğini ortaya koyuyor zaten.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun Sayın Altıparmak.
Ben teşekkür ederim.